Merhaba çocuklar. Bugün sahil kenarındayız. Kocaman bir kumdan kale yapacağız. Ama önce bu işi yapmak için hangi araçlara ihtiyacımız var birlikte tanıyalım. Araçlarımız da çok heyecanlı. Ve işte karşımızda kırmızı kova. O su taşımakta çok başarılı. Kumu ıslatmak için denizden su getiriyor. Kalemiz çok sağlam olacak. Bu da mavi kürek. O kumu kazıp kovaya doldurur. Küçük ama çok güçlü bir yardımcımız. Ve şimdi sıra yeşil tırmıkta. Kumun üstünü düzleştirir, şekil verir. Kalenin süsleri ve yolları için çok önemlidir. Bu tatlı şey de kim? Tabii ki kepçe. Kumu kazıp taşıyor. Kalenin duvarlarını yükseltmeye devam ediyor. Ve işte karşınızda turuncu kamyon. Kepçenin getirdiği kumu alıp tam gereken yere bırakıyor. Birlikte çalışmak onun işi. Şimdi sıra birlikte çalışmakta. Kova su taşıyor, kumu ıslatıyor. Islak kum kalemizin daha sağlam olmasını sağlar. Kürek çalışıyor, şekil veriyor. Çok dikkatli olmalı. Tırmık hemen yan tarafta. Ne kadar da özenli. Kepçe kule yapıyor. Kumu yukarı taşıyor, biriktiriyor. Kule büyüyor. Kamyon da boş durmuyor tabii. Kum taşıyor, doğru yerlere bırakıyor. Ve işte karşınızda harika bir kumdan kale. Duvarları sağlam, kuleleri yüksek, tırmıkla süslenmiş yollar. Her şey tamam, birlikte başardık. Aferin size. Bir sonraki maceralarda tekrar görüşmek üzere.